Şimdi İskenderun'a gideceğiz, Hatay'a gideceğiz. İskenderun limanında yangın meydana gelmişti. Konteynerler devrilmişti deprem esnasında ve ardından da bir yangın çıkmıştı. Geçtiğimiz dakikalarda canlı yayında görüntülerini ekranlarınıza taşımıştık. Şimdi A Haber muhabiri Ahmet Çelik Hatay'da İskenderun limanında e, bize gelişmeleri aktaracak. Ahmet, kolay gelsin. Yangına müdahale ediliyor mu? Kontrol altına alınabildi mi?
Evet, yangına müdahale edilmeye başlandı. Yaklaşık olarak bir saatten bu yana etkiliydi yangın ve şu an itibariyle kontrol altına alındığı bilgisi var. Tabii ki bölgede şu an itibariyle de sağanak bir yağışın başladığını belirtelim. Önceleri kameraman arkadaşım gösterdiği o alanda alevler daha büyüktü ama şu an itibariyle daha küçüldüğünü belirtebiliriz ama siyah bir dumanın gökyüzüne doğru yükseldiğini belirtebiliriz. İşte oradan çıkan siyah duman şehrin her noktasından görülebiliyor. Hatay'ın İskenderun ilçesindeyiz. Önemli bir liman burası. İşte o deprem sırasında düşen bir konteynerinden çıkan alevlerle birlikte o bölgede yangın başlamış. Yaklaşık olarak bir saatten bu yana siyah dumanla birlikte yanmaya devam ediyordu. Aldığımız bilgilere göre kontrol edildiği bilgisi paylaşıldı. Zaten bulunduğumuz noktadan yaklaşık olarak yüz elli iki yüz metre ileride o yangın şu an itibariyle küçüldüğünü söyleyebiliriz ama siyah duman oldukça yoğun bir şekilde e, çıkmaya devam ediyor. Tabii ki zaman zaman da kameramız görebiliyorsa eğer alevlerde o noktada bakın zaman zaman da alevlerde çıkmaya devam ediyor. Bölgeye itfaiye ekipleri ve e, bölge, müdürlüğün kendi itfaiye ekipleri müdahale etti. Şu an itibariyle gördüğünüz gibi kapılar zaten kapalıydı. E, e, limanın dışında bekleyen tırlar var. Şu an itibariyle de yangının kontrol altına alındığı bilgisi var ama halen için için yanmaya da devam ediyor. Bilindiği üzere Hatay'ın İskenderun ilçesi depremden en çok etkilenen ilçelerden birisiydi ve şu an itibariyle iki yüzden fazla Hatay'da e, yıkılan evin olduğunu belirtebiliriz. Tabii e, kurtarma çalışmaları devam ediyordu. Gündüzde, gündüz, gündüzün olduğu anlarda yağış yoktu ama gecenin başlamasıyla birlikte yağışın arttığını belirtebiliriz. Şu an itibariyle gördüğünüz gibi zaman zaman alevlerinin biraz daha yükseldiğini görüyoruz. Muhtemeldir içinde plastik bir maddenin yandığı ihtimalini değerlendiriyorlar ve şu an itibariyle orada yetkililerin yangın söndürme faaliyetlerinin devam ettiğini belirtelim. Bizler de İskenderun limanındayız ve limanda e, olan görevimizi sürdürüyoruz. Haberleri aktarmaya devam edeceğiz. Şu an itibariyle de e, siyah dumanların yükseldiğini ama yangında e, kontrolün de kısmen sağlandığı bilgisinin paylaşıldığını belirterek sözü buradan size bırakalım.